Merhabalar tatlı ayçiçekleri. Şimdi bu akşam e, Sita ile kendimize pilav, sebzeli pilav, kepekli sebzeli pilav yapmak istiyoruz. Çok sade ve kolay bir yemek. Ve son anda şey dedik, niye e, biz çekelim, tatlı ayçiçeklerle de paylaşalım. Belki size de ilham olur, belki yapmak istersiniz diye. Size malzemeleri göstereceğiz hemencecik. İşte Migros'tan aldığımız kepekli pirincimiz. Bunu e, köpekleri de köpek <laughs> köpeklerin maması olarak kullanıyoruz. En çok aldığımız pirinç herhalde. Migros'tan en çok aldığımız ye- şey galiba yemek. Ürün. <laughs> Sonra bunu da normalde köpeklerin mamalarına da koyuyoruz. Şimdi bu akşam köpeklerle ortak, <laughs> ya ortak değil de onların kullandığı malzemeler. Şey, evimizde vardı işte. Organik e, donmuş bezelyemiz. Sonra e, aslında başka şeyler de katılabilir de elimizde olanlarla yapıyoruz şimdi. Olan sebze iki tane havuç, bir soğan, kırmızı soğan, sarımsak, kırmızı biber, sarı biber, biraz susam, zeytinyağı, soya sosu, tuz, karabiber ve e, küri.
Aa, küri.
Çok az küri baharatı çünkü Sita çok seviyor.
Evet, birazcık.
Ve kuru fesleğen, bahçemizden kuruttuğumuz fesleğenler. Tabii ki isterseniz birçok şey e, donmuş e, şey de ekleyebilirsiniz. Mısır olabilir. Sonra e, istediğiniz sebzeleri ekleyebilirsiniz aslında. Biz elimizde olanlarla yapacağız. <laughs> Şimdi ilk olarak pirincimizi pişiriyoruz. Onu e, yağsız şeyde pişireceğiz. Normal suda pişireceğiz. Çünkü sonra e, sebzelerle beraber yağla karışacak zaten. Bu ne kadar yapalım? Bir, tabii her zaman birçoğunuz biliyor beni tanıyanlar. Hep göz kararı yapıyoruz. Çok böyle orantılarda süper değiliz maalesef. Ama bunu biz herhalde bir yarım, evet beş yüz gram gibi yapacağız.
Yarım paket iyi.
İlk önce onu böyle süzgeçte şey yapacağım. Zendi zannediyor ki onlara yapıyorum. Yarım paket. Şimdi ilk önce güzel bir yıkıyoruz pirincimizi. İyice süzüyoruz. <laughs> Ve e, tabii ki temiz su koyacağız üstüne, yani şey içme suyu. Tenceremize.
Ve suyu ekleyeceğiz. Pilavımızı Çin usulü pişireceğiz. Yani bunu da çok yakın, çok eski bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Kendisi Çinli, anneannesi de Çinliydi. Belçikalı aslında. Anneannesi ailesi Çinli. Anneannesi böyle yaparmış. Size gösteriyorum. Elimizi böyle koyuyoruz pilavın üstüne. Görüyor musun? Böyle. Belki ışık. Heh, şöyle koyuyoruz. Ve şu, şu kemiklere kadar suyun gelmesi lazım. Böyle şu an tam oldu.
Evet.
Değil mi? Böyle ve bunu böyle hafif ateşte, orta ateşte yavaş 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 pişiriyoruz. Pilavlar pişene kadar hiç yağ bir şey koymaya gerek yok. Ee, Çin'de yani benim arkadaşımın ailesi en azından anneannesi hep böyle yaparmış ve ben senelerden beri böyle yapıyorum. Kaç sene Sita bana gösterdiğinde Sita daha bebekti. Şu an Sita yirmi bir yaşında. <laughs> İnanamıyorum şu an söylerken <laughs> yirmi bir seneden beri yirmi bir yaşında kızım. Wow, <laughs> birden <laughs> aydınlanma yaşadım. <laughs> yirmi bir seneden beri pilavımızı böyle pişiriyoruz. Ba- genelde Yasemin pilavı yapıyoruz evde ya da basmati, Fransa'dayken basmati yapardık ama Yasemin pilavı da çok şey aynı güzel. Ama kepekli, hep bütün pilavları böyle pişiriyoruz. <laughs> Evet, şimdi pilavımızı Ocağı hala tüp, tüp, tüp almadık, almıyoruz galiba bu sene. Anneannemin küçük ocağıyla pişireceğiz. Bir de kuzinemiz var. Şimdi e, şey diğer kuzine şu an çok fazla yanmadığı için şimdi diğer sebzeleri hazırlarken biraz burada pişireceğiz. Sonra kuzineye geçireceğiz. Sebzeleri de sebzeleri orada mı pişirelim? Evet, belki sebzeleri kuzinede pişiririz. Bunu da e, pilavımızı da burada pişireceğiz. Şimdi sebzelere geçiyoruz. Şimdi pilavımız pişerken ilk önce bütün sebzeleri bir hazırlayacağım, keseceğim. Soğan, soğanla başlıyorum. Soğanımızı doğrayacağım. Sarımsak. Ve havuçlar, bu arada havuçları rendeliyoruz. Yani ayrıca bunu önceden de paylaşmıştım sizlerle. Eğer soğana karşı hassassanız, anneannem hep böyle yapardı. Gerçekten yani benim için işe yarıyor. Gerçekten gözlerim yanmıyor. Çünkü benim gözlerim de çok hassas soğana karşı. Bu soğanı böyle yarıdan kesip soğuk suda, soğuk suyun altında tutuyorum biraz. Bu sanki şeyini alıyor. Ee, o çıkarttığı o acılı, gözü yakan, neyse ismini bilmiyorum ama yakmıyor öyle yaptığında. Tam şu şekilde anneannemden öğrenmiştim. Şöyle biraz soğuk suda tutuyorum.
Evet. Ya da önceden de paylaşmıştım. <laughs> Aynı şeyleri söylüyorum ama deniz gözlüğü takabilirsiniz. <laughs> Bunu direkt tencereye atabiliriz. Soğan ve sarımsağı. Evet, şimdi sarımsaklara geldik. Biz, uy, <laughs> kesemedim. <laughs> Aa, kesemedim. Şey, um, biz sarımsakları <laughs> bayağı şey inatçı bir sarımsak. Oo, bayağı sertmiş bu. <laughs> Tam diyordum sarımsakları doğramayacağız. Sita ile şey seviyoruz böyle e, tam, hatta kabuklarıyla değil mi Sita?
Kabuklarıyla koyuyoruz.
Kabuklarıyla böyle piş koyuyoruz. Bunu en son ekleriz. Şöyle koyayım. En son derken soğanları biraz kavururuz. Sonra üstüne böyle ekleyeceğiz. Çünkü şey oluyor. O kadar güzel oluyor ki kabuklarıyla kavurunca. Böyle piştikten sonra ye, böyle yemek yerken arada ağzımıza geldiğinde iç, içleri böyle yumuşacık, nasıl, lokma gibi bir şey oluyor. Böyle çok güzel oluyor. Ağzımızda eriyor. Biz böyle seviyoruz. Tabii ki siz doğrayabilirsiniz. Böyle gerçekten çok güzel. Özellikle de böyle wok'ta falan sebze yaptığınızda o tarz yemeklerde inanılmaz inanılmaz güzel oluyor. Biz şimdi bunu böyle koyacağız. Şimdi biberlerimizi doğrayacağız. Şuraya da sebzelerimizi buraya, şeyleri buraya koyuyoruz.
<laughs> Evet.
Bahçede kompost yapıyoruz. Bahçeye götürüyoruz. Şunları da şurada temizleyeyim.
Güneş bu senin için değil kızım. Annem.
Evet, Güneş Hanım da en sevdiği şey, onlara en güzel yemekleri yapıyoruz ama gidiyorlar.
Annem.
Hep burunlarını orada hazine var zannediyorlar. Halbuki hiç ilginç şeyler yok.
Oy.
<laughs>
Ah. Evet, üstüme atladı. Kız annem. Yapma. Ay. Ah.
Güneş, Güneş, evet, yamukluk için kusura bakmayın.
Ah, bir dakika. Evet.
Güneş Hanım, Güneş Hanım atlamayı çok seviyor. Bunları yiyemezsin.
No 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 Güneş.
Senin yerim ben. Dikkat. Senin yerim. Hem de çok fena. Hapur hapur. Öperim.
Şöyle ters daha kolay.
Pilav da kaynıyor.
Evet. Onu kısayım mı altını? Ya da kap Evet, biraz üstünü açayım.
Ha ben şey üstünü sadece açabiliriz biraz.
Hemen hafif.
Pilav da hazır olur bence biz bunları. Yani sen bunları kesene kadar.
Oo, evet. Evet. Çok hızlı oluyor aslında bu yemek.
Evet evet. Hızlı yemek yapmak isterseniz.
Evet. Hızlı.
Kolay ve hızlı bir tarif.
Sıcak. Cozy nasıl denir?
Hmm,
Konfor. Konforlu. Sıcacık.
bir yemek.
Evet. Sağlıklı.
Ya güneş.
Zaten ne kadar sade ise
Yaramaz. Ay Allah. Ay.
ya bak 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 dışarı çıkmak istiyorsunuz galiba. Zaten ne kadar sade ise yaptığımız özellikle pişmiş yemekler o kadar sağlıklı.
Ay.
Çok aşırı kavurma, aşırı, aşırı pişirmeler.
Tam çekerken burada azıyorlar yanımda. Sen yamuk biraz çekimler oluyor.
Çıkartayım mı onları? Bence çıkartayım.
Evet. Tam. Kız sakin. Ay. <laughs> Bayağı azıyorlar. Hadi dışarıya, dışarıya çıkın gelin hadi. Hop hop dışarıda azın.
Hadi çıkın bakalım.
Tam tek gel bir güneş çıkmak istedi. Tamam birazcık dışarıda olun.
Hayır, biraz dışarıda kalın. Ben de şey diyordum, yemekleri ne kadar sade yaparsanız o kadar sağlığınız için iyi. Çünkü yemekler o kadar e, pişip kavurup kızarınca o kadar da e, şey oluyor. Ölüyor ve o kadar e, hani yağlar da daha tok-, toksik oluyor vücut için. Bu senin için değil oğlum. Sana sonra vereceğim, tamam mı? Çok seviyor kırmızı biberi. Hep bize birer tane.
Sen çok seviyor kırmızı biberi.
Mum değil.
Ay, ay. Ah yemedi. Bunu sen yedi.
Yani, evet, Moon o kadar kırmızı biberi sevmiyor. Ama salatalığı seviyor. Ama sonra vereceğim size.
Evet birazdan.
Evet. Bunların da yemeklerini koyabiliriz.
Ha, koyuyorum arada bir. Bugün yemeklerinde bezelye, Hindistan cevizi var. Um, bezelye proteini de var.
Oh.
Havuç da biraz koymuştum.
Tamam. Şimdi de havuçlarımızı rendeleyelim. Şu uçlarını keseyim.
<laughs> Ya.
Dramatik.
Tamam, havuçlarımızı rendeledik. Arta kalanları da Zen Bey ve Happy Bey <laughs> yiyor. Şimdi sebzelerimizi kuzinede pişirmeye başlayabiliriz olana kadar.
Evet.
Şimdi biraz yağ koyacağız, yağımızı koyacağız. Biraz daha koyayım. Zeytinyağımızı ve kuzineye götüreceğiz. Hatta, e, hatta sarımsakları da hemen koyalım, değil mi?
Bence de evet.
Sarımsaklarımızı da koyalım. Tahta kaşığımızı alalım. Bir de pirincimize de bakalım. Uuu, oldu bile galiba. Baksana, evet.
Oldu mu?
Böyle. Suyunu hemen hemen çekmiş.
Evet.
Çok az kalmış. Evet. Bir beş dakikada. Biraz daha kıstım. beş dakikada böyle kalsın.
Kalsın.
Evet, şimdi kuzinemize koyduk sebzelerimizi. Böyle. Yağını fazla mı koydum acaba size?
Yo, iyi bence, pilav da olacak zaten.
Ha, pilav olacak. Doğru. Sarımsaklarımız da içinde. Ben çünkü çok aşırı yağlı sevmediğim için söylüyorum ama bu iyi bence.
Bence de.
Evet, böyle biraz şimdi ısınmasını bekleyeceğiz. Bu arada da bunu da göstereyim. Bu kenarda. Bu yemeğin parçası değil ama pilavın yanında şey, e, kuzine önceden koymuştum. Su, suya brokoliler koydum.
Brokoli.
Bunu göstermeyeceğim size ama pilavın yanında, sebzeli pilavın yanında ben seviyorum. Brokoli, üstüne zeytinyağı, limon, biraz sarımsak ezeceğim. E, tuz, çok az karabiber, o kadar. Bir de isterseniz şey de koyabilirsiniz, sirke de koyabilirsiniz ama bence böyle iyi. Bir de Sita da seviyor. Ee, çok bahsettiğim bazı vloglarımda da tarifini gösterdim. Ayrı da küçük bir tarif yaparım. Ee, yanına bir de tahinli sos yapacağız. Çünkü Sita pilavla mutlaka tahinli sos yemeyi seviyor. Tuzlu tahinli sos da yapacağız. Evet, böyle olacak yani şeyimiz, menümüz bu akşam. Moon her zaman üşüdüğü için kazağı da var ama üşüyor. <laughs> Hanımefendi.
Bye.
Hep anne.
Küçük kaza, Zen'in eski kaza.
Evet, Zen'in küçüklük kazağı. Böyle yavaş yavaş burada pişecek.
Pişecek.
Tatlış.
Şimdi kızarmaya başladı. Böyle yumuşamaya başladı soğanlar. Biraz ilk önce şey susam koyuyorum. Biraz susam koyacağım. Susamları böyle biraz çok güzel oluyor susamlar. Biraz susam. Sonra bezelyeleri, biberleri koyacağım. Şimdi bezelye ve biberleri getireyim. Biberlerimizi ekliyoruz. Bezelyeler. Tenceremiz biraz küçük olacak mı acaba pilavı koymak için?
Belki de biraz ama bir şekilde şey olur.
Karıştırabiliriz. Yok ya da evet, aslında o kadar çok pilav yok galiba. Bakacağız. Daha büyük bir tencereniz varsa. <laughs> Böyle şimdi bunları biraz pişirelim. Evet, şimdi baharatlarımızı pişmeye başladı. Şimdi biraz baharatlarımızı koyuyoruz. Himalaya tuzumuz var. Biraz Himalaya tuzu koyuyorum. Çok koymayacağım çünkü e, soya sosu da koyacağız. Şöyle birazcık göz kararı koyabilirsiniz. Şu rengin güzelliklerine bakın. Renklerin daha doğrusu. Renkli bir yemek.
Yemek. Akşam yemeği.
Evet. Bol renkli. Sonra karabiberimizi.
Ve çok güzel kokuyor gerçekten.
Karabiber. Bu sıralar ben bayağı bir karabiber, kara, karabiber çok.
Evet, ama güzel oluyor ve beni de alıştırdın bayağı karabiber koymaya.
Evet. Evet. Kışın evet çok seviyorum. Özellikle kışın daha çok kullanıyorum. Yani ihtiyaç duyuyorum daha doğrusu. Böyle karabiberimizi koyduk. Şimdi çok az küri ekleyeceğiz. Ben böyle küçük şey kaşıkları koyuyorum. Ne denir?
Çay kaşıkları.
Evet, birer çay kaşığı gibi. Zen de arkada ağlıyor. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İsterseniz zerdeçal koyabilirsiniz. Ama kürinin içinde zaten zerdeçal var. Küri karışımında. Bir de kuru fesleğen, kekik de koyabilirsiniz ama böyle bir kekik de çok güzel olur bu arada. Şu an şeyde var, dışarıda var da kuru kekiğimiz yok. Ke- kurutmamız gerekiyor. Nedense dağlarda yaşıyoruz. Her yerimiz kekik. Şey, bahçede de var.
Ama fesleğen de çok güzel oluyor. Pardon, bahçeden kuruttuğumuz fesleğenlerden biraz. Ve çok güzel kokuyor.
Evet.
Fesleğen. Şimdi de havuçlarımızı koyacağız. En son soya sosunu koyacağım.
Biraz havuçlar. Evet. Son pirinci de ekleyeceğiz.
Evet, en son da pirincimizi, havuçları da getireyim beyefendi. Rendelediğimiz havuçlarımızı ekliyoruz yemeğimize. Biraz onları da. Aslında zeytinyağımız tam oldu.
Sen
Sen, sen bak, tatlı ay çiçekleri için tarif paylaşıyoruz.
bacaklarımın arasından geçmeye çalışıyor. Gel ya.
Rahat olun bakayım. <laughs> Böyle.
Çok güzel gözüküyor.
Hafif. Çok havuçları çok fazla pişirmeyeceğiz. Çok az böyle bir, evet.
Birazcık bir, bir üç dakika.
Evet, bir yumuşatacağız böyle.
Pirinci ekleyeceğiz. Yam yam.
Evet. Şimdi pilavımızı ekleyeceğiz. Tabii nasıl yapacağım? Şöyle. Uh, altı biraz yanmış mı pilavın?
Ama dibi biraz tutmuş ama yanmadı.
Yok. Ha, yani. Ha, biraz hafif kıtır olmuş, bir şey olmaz.
Oo, çok güzel gözüküyor. Çok acıkmamıştım ama şimdi görünce.
Evet, şimdi şunu da göstermek istedik. Pilavımız böyle bence tam oldu. Ama şu kadarı arttı. Yani, yani hepsini koymadık.
Evet.
Biraz arttı. İsterseniz bunu böyle buzdolabına kaba koyup ertesi gün ya da başka şey başka bir yemekle yapabilirsiniz. Bununla şey yapabilirsiniz. Böyle bir sürü şey yapabilirsiniz artan böyle köfteler yapabilirsiniz sebzelerle ya da bunu başka sebzeleri pişirip wokta pilava ekleyebilirsiniz. Ee, ya da böyle işte mercimeği pişirip içine sebze bir şeyler koyup onlarla böyle köfte köfteler yapıp şey yapabilirsiniz. Biz e, köpeklere vereceğiz. Çünkü köpeklerin zaten yemeklerinde kepekli pirinç koyuyoruz. Yani fazla yaptıysanız ama ya da yarım paketten daha az pişirin. Yani e, ne, one third ne oluyor? Yani üçte bir paketin üçte birini pişirin bence pilavın. O zaman tam olur. Çünkü e, yarım paket biraz fazla gelebilir. Bu sefer sebzeleriniz az olur. Çünkü bol sebzeli böyle bunun gibi olması çok daha iyi.
Evet.
Bunu böyle karıştırıp şimdi üstünü kapatıp şu bu ha evet evet soya sosunu unuttum.
Evet, soya sosunu şimdi koysak mı?
Hemen soya sosunu koyalım ilk önce.
Bunu da koyalım.
Şimdi soya sosunu koyuyoruz. Siz ağız tadınıza göre koyabilirsiniz tabii ki de. Şu kadarı yeter.
Bence de.
Bunu da karıştırayım.
Karıştırıp üstünü kapatacağım ve hafif ateşe. Yani hafif ateşe bile almayacağım aslında. Şey alacağım. Hazır. Kuzinenin şu köşesine koyacağım.
Evet.
Soğumasın diye. O sırada brokoli salatasını ve e, tahini sosumuzu hazırlayacağız. Dediğim gibi onu başka bir e, videoda paylaşırım sizler için. Şeylerim, tarif videolarım <laughs> çok uzun oluyor.
Sen.
Ama bunu istediğiniz salatayla da yiyebilirsiniz. Böyle de yiyebilirsiniz. Yanında salata. Bir de dediğim gibi bizim evde şimdi brokoliler vardı. Bozulmadan önce yapmak istedim. Böyle. <laughs> Şöyle koyayım. Böyle pilavımız hazır tatlı çiçekleri. Böyle bol sebzeli. Mis gibi kokuyor. Üstünü de kapatacağım. Şöyle.
Tamam.
Hadi bakalım şimdi. Hmm, servis yapacağız. Tatlı çiçekleri. Çok güzel kokuyor. Ve böyle vegan, sebzeli, kepekli, e, sebzeli, kepekli pirinçli pilavımız. Nasıl denir? Vegan sebzeli pilav diyelim. <laughs> İsmi koyamadım yine. Umarım beğenirsiniz, denersiniz ya da belki siz kendi versiyonunuzu yaparsınız. Yam yam. Böyle. Beğendiyseniz beğenme butonuna basarsanız bana da yardımcı olur. Böylece daha çok tarifler, vloglar daha çok paylaşabilirim. Kanalım daha çok görünür. Onun dışında önerileriniz varsa yorumlara mutlaka yazın. Yorumlarınızı zaten çok seviyorum biliyorsunuz. Yorumlarınıza hepsine hemen cevap veremesem de mutlaka hepsini okuyorum. Hatta kızımla okuyoruz, ona da gösteriyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın tatlı çiçekleri. Evet, yemeğimiz, akşam yemeğimiz hazır. Mum ışığında. Zaten her akşam mum yakıyoruz. Artık şey oldu, gelenek. Pilavımız. Belki şu an çok... Heh. Pilavımız. Sonra brokoli salatası yaptık. Ne koyduk içine Sita?
Limon, sarımsak, zeytinyağı ve tuz.
Evet. Aynen. Ve tahinli sosumuz.
Olmaz.
Tahin, limon, biraz su, nane <laughs> Sen de şöyle. Nane ve e, ne koyduk? Tahinli sosa başka?
Ve tuz.
Tuz. Evet. O kadar galiba. Zaten onu isterseniz tekrar paylaşırım. Cipsi de normalde izinleri yok ama böyle çaktırmadan buraya geçti. Ama çok tatlı.
Annem. Küçük prenses.
Onun için biz de kıyamadık, onu bıraktık burada.
Evet annem.
Bizim minik baş tacımız. <laughs> Hadi bakalım.
Çok güzel kokuyor gerçekten.
Cheers. Büyük kase bana geldi.
Ben, ben severim gerçekten.
<laughs> On fait une petite prière. Biz her zaman küçük duamızı yapalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bon appétit.
Oğlum. Hmm. Aa, bayağı güzel oldu.
Nasıl? Hmm, bence de.
Süper oldu. Olmaz kızım ne ya? Hayır oğlum.
Hmm.
Pis, pis, pis. Annem. Bir şey yok.
Çok güzel. Yanına da biraz brokoli. Hmm, çok güzel oldu gerçekten. Tatlı ayçiçekleri mutlaka mutlaka denemelisiniz bence. Beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum eğer denerseniz. <laughs>